Evet Oğuz abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün seninle konuşacaklarımız var ve önemli bir başlangıç içerisindeyiz. Her başlangıcın bir son, her sonun bir başlangıç olduğundan da elbette bu seride bahsedeceksindir. Önemli konularımızdan bir tanesi e, şikayet etmek. Bugün şikayet etmek noktasında senin e, ne düşündüğünü çok merak ediyorum. İnsanlar şikayet ederek neyi değiştirebilirler ve değişikliklerin içerisinde şikayetin yeri nedir? Bunu çok merak ediyorum.
Ya evet şöyle aslında e, hani şikayet dediğimiz şey temelde e, hani güç yetiremediğimiz yeri geldiğinde de e, her zaman için bir problematik olarak ürettiğimiz şeylere çözüm bulma biçimi. Aslında bu bir çözüm bulma biçimi de değil totalde. E, mevcut bir problemden ya da herhangi bir sorundan e, kaçmak, açıkçası perdenin arkasından saklanmak. O yüzden e, değiştirilmesi mümkün olmayan, yeri geldiğinde de belki iradeyle değiştirilebilecek noktalarda İnsanların yeri geldiğinde tembelliğini meşrulaştırması, yeri geldiğinde de çözülemeyecek büyük problemleri böyle hani ekart etmek için belli bir noktada kaçışını sağladığı bir yöntem esasen. Yani baktığımızda e, doğrudan insanların böyle bir refleksiyle ortaya çıkan bir şey değil. Kozmopolit şehirlerde, büyük şehirlerde özellikle e, birçok insanın, birçok türden e, insanın, birçok meslekte çalışan insanın, aynı zamanda çeşitli gelir gruplarına dahil insanların aynı olduğu ortamda ister istemez e, o dengenin, o e, aradaki sınıfsal farkın getirdiği bir şey diyeyim yani. E, bir korunma mekanizması olarak görüyorum ben şikayeti.
Orada merak ettiğim şöyle bir şey var abi. Madem bazı şeyleri değiştiremiyoruz ama kime göre, neye göre? Yani bu neye göre belirleniyor? Neyi değiştiremez ki insan hayatta? Ve kozmopolit şehirlerle olan bağlantısı nedir bu olayın?
Ya şöyle anlatayım esasen. E, değişim kendi içerisinde e, temelde şunu barındırıyor. E, mevcut durumu sonlandırıp yeniye başlamak. Az önce de hani söyledin ya girişte. E, evren hiçbir zaman boşluk kabul etmiyor. İstersek evren diyelim, istersek kainat, istersek hayat da diyebiliriz buna. E, çünkü e, her bitiş beraberinde yeni bir başlangıcı getiriyor. Her bir ayrılma, her bir ölüm ya da her bir e, doğuş beraberinde yeniden bir bitişi, yerinden de bir doğuşu sağlıyor. Evren boşluk kabul etmediği için e, değişim denilen kavrama da bu noktada biz e, set çekemiyoruz yani. Yani metropollerde, büyük kentlerde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hani söyledin ya şikayet. Şikayet ediyor, ediyoruz bir şeylerden ve hani aslında bu şikayetin arka planında yatan şey değiştirmek mi? Ya bana sorarsan e, değişim riskli bir şeydir, sancılı bir şeydir. İnsanların konfor alanından çıkmasını gerektirir. E, yeri geldiği zaman büyük fedakarlıklar, yeri geldiği zaman da büyük riskler almayı gerektirir. Hatta bir Facebook cümlesi de <laughs> vardır yani sen de görmüşsündür. E, en büyük en büyük risk e, hiç risk almamaktır diye. Hakikaten şimdi hani söylenen sözden ziyade söyleyen kişiden ve söylenen sözden ziyade anlam derinliği daha önemli.
Yani ben bunu konfor alanıyla bağdaştırıyorum. Aslında şöyle özetlemek gerekirse insanlar ya da hani bizim toplumumuza bakalım ya da dünya ölçeğindeki sekiz milyar insanın büyük çoğunluğuna bakalım. Bir şeyleri değiştirmek için şikayet etmiyor esasen. E, mevcut bir e, tembelliğine, yeri geldiği zaman iradesini kullanamamasına, yeri geldiği zaman üretememesine ve bunun beraberinde ciddi manada bir tüketim kültürüne yatkın olması sebebiyle aslında şikayeti bir meşrulaştırma aracı olarak görüyor. Ya bunun en büyük sebebi de işte hani kozmopolit şehirlerden, İstanbul örneğinden mesela verirsek e, çok fazla kitleden insanları görüyoruz. Yani baktığın zaman hani e, bir metroda, bir metrobüste ya da cid, büyük bir toplu taşımaların geçtiği, mesela İstanbul'da Mecidiyeköy <laughs> diyebiliriz bunun için. E, birçok insan orada bir araya geliyor aslında. E, bir araya geldiği için herkes bir ötekini görüyor. Her ne kadar hani sabahları kalktığımızda şey yapsak da hani o işe gitmenin getirdiği bir nefretle ya da o lanetle o yola çıkıyor olsak da aslında e, çok fazla şey görüyoruz gün içerisinde. Ama e, şeyin getirdiği o şikayet etmeli arayan, e, şikayet etmeye aranılan meşruiyetin getirdiği bir faydacılık, bir kolaycılık da oluyor. Ya şey gibi düşün. E, mesela hani nihilizm örneğini de verebiliriz buna. E, ben e, herhangi bir şekilde bir emek sarf etme, etsem dahi sonuç değişmeyecek. Yani bu biraz determinist bakış açısının getirdiği de bir şey. Yani her zaman için şöyle bir algı olur. Yani belli bir x'ler e, bir denkleme girer, bir deneye girer. E, deneyde çeşitli e, biçimler ve değişimler geçirir. Y'ler dahil olur ve sonrasında Z diye bir sonuç çıkar. Yani hayatın ben bu kadar e, basit, determinist, sıradan bir şey olduğunu görmüyorum. Hani bu şekilde de kozmopolit bağlantıyı kurabiliriz.
Orada şunu merak ediyorum. Şimdi o zaman biz şikayet ederken diyelim ki biz bugün bu ışıktan rahatsızız. Bunu dile getirdiğimizde aslında bu ışıktan rahatsız olma durumunu normalleştiriyoruz. Ve bu bizi rahatlatıyor mu?
Ya aynen çok güzel söyledin. Hani dedim ya meşruluk, meşruluk şeyi de sağlıyor insana. Konfor alanı da sağlıyor. Yani her zaman için bir bahane buluruz ya. Mesela e, diyelim ki e, işte öğrenciler için örnek verelim. Ya zaten hani devam zorunluluğu yok. Okula niye gideyim? Ya zaten bugün e, hani e, sınavda çıkmayacak bir konu anlatılacak. Neden buraya dahil olayım? Ya da işte mesela ya bugün biraz kötü hissediyorum kendimi. Zaten işlerimi de yaptım. Bugün izin alsam olur, bir rapor mu alayım ya da bir şey mi yapayım? Aslında temel de buraya dayanıyor. Şikayet edip de onu kabul ediyorsun. Yani normalleştiriyorsun bir bakıma. Yani birisi için e, imkansız bir durum. Yani yapılmadığına ciddi manada yaptırım olacak bir durum. Diğer içinse tamamen sıradan aslında yani işe gitmedik ne oldu ki yani ya da devam zorunluluğu olmayan bir derse gitmedik ne oldu ki? Değişen bir şey olmuyor. Bu sefer de aslında postmodern dünyada biz şunu görüyoruz. Şimdi post burada bir parantez açmak lazım. Postmodern tartışmalar halen dahi süre giden bir durumlar. Bunu edebiyat anlamında söylemiyorum. Belki biraz daha felsefi düzeyde bir postmoderniteden bahsedebiliriz. Sürekli bir parçalı yapılar ve sürekli bir görelilik var. Yani ben de biraz açıkçası hayatı bu yönde görmeye çalışıyorum. Biraz daha parçalı ve e, o parçaları bir araya getiren bütünün ürettiği bir e, biçimsel bir hayat olarak görüyorum.
Orada oradan bir bağlantı kuruyoruz aslında. Yani temelde e, evet ben bu ışık e, yanıyor ve ben bu ışıktan şikayet ettiğimde bu ışığın kendime aslında aydınlatıp aydınlatmadığını da merak etmiyorum. Sadece istediğim şey şu, ya bu ışık burada neden? Yani ben zaten mutluyum yani.
Aynen.
Niye var ki? Işık olsa ne olmasa ne aslında arka planda yattığı. Bence öyle açıkçası.
Peki o zaman şeyi merak edeyim. Ee, yani bazı insanlar da gerçekten herkesin kabul ettiği, değiştirilmesi mümkün olmayan şeylerden de şikayet ediyor. Hani asıl bunları yapmalarındaki sebep ne? Yani o kişi e, diyelim ki kanser oldu veya çok kötü bir hastalığa yakalandı. Değiştiremeyeceği çok aşikar. Yani buradaki o çırpınışın nedeni nedir? Veyahut kime göre, yani yüz, yüz kişiye sorsam doksan dokuzuna göre gerçekten o işten istifa etmemeliyim. Bu benim için en doğru karar. Rasyonel olarak da duygusal olarak da, ama yine de şikayet ediyorum. Buradaki sebep nedir? Yani çünkü bunu başkasına kabul ettirmemin de normalleştirmemin de bir mantığı var mı bilmiyorum.
Ya aslında şöyle e, değiştirilemeyecek şeyler için şikayet etmek de esasen diyorum ya hani kendini rahatlatma, e, mevcut hayatı sürdürme biçimlerinden birisi. Çünkü herkesin e, hayat sürdürme şekli, biçimi farklıdır. Herkesin mücadele yöntemi, biçimi de çok farklıdır. Kimileri için sadece yatıp uyumak e, çoğu meseleyi çözerken, kimileri için belki sokakta yürümek, belki bir sahile inmek, belki ne bileyim bir işte e, yere dökülen yaprakları incelemek dahi şey olabilir yani yeri geldiğinde. E, burada e, arka planda yatan şey de dediğim gibi temelde bu o, o konfor alanının dışına çıkmayı engellemek. Çünkü şöyle bir şey oluyor. E, başta da ifade etmiştim ya, tembellik denilen bir şey var. Özellikle günümüzde e, mesela ben benim böyle hani liseli çağlarımda ya da hani ortaokulda falan çok gündemde değildi. Biz dikkat eksikliği olarak biliyorduk. Bugün işte D E P dedikleri vesaire e, aynı A D H D ya da işte e, D E P şeklinde ifade ettikleri bir dikkat dağınıklığı var ve hani ben e, sosyal medyaya girdiğim zaman sürekli önüme düşen şeyler.
A D H D vesaire.
Bu dikkat dağınıklığının arkasında yatan şeyi ben açıkçası bu şikayetle ve değiştirilmesi mümkün olmayan şeylere insanların sürekli yani müdahale ederek hani şey vardır ya e, kusuru varsa her zaman için dışarıda aramak. Yani burada tabii ki şu denklemi e, dengeyi iyi kurabilmek gerekiyor. E, bazen insanların kusuru tamamen kendine yöneltmesi hani ciddi manada bir özgüven eksikliğine de sebebiyet verebilir. Ve hani bütün problemlerin sanki kaynağı kişinin bizatihi kendisiymiş gibi görebilir. Bu bir uç. Bunun tam diğer uç, e, ucundaysa, yani bipolar olarak düşün hakikaten iki kutuplu şeklinde. Diğer ucundaysa hiçbir şeyden memnun olmayıp e, yeri geldiğinde daha fazla e, irade göstermekten yeri geldiğinde daha fazla irade göstermekten e, işte imtina edip yeri geldiğinde de ya buna ne gerek var mesela deyip e, yapan e, ve bunu refleks haline getiren insanlar da diğer kutupta. Bu da ben zaten değiştiremem bunu. Yapsam ne olacak, yapmasam ne olacak? Yani mesela işte e, dünya böyle bir yer. E, hayat acımasız. E, biz niye yaşıyoruz ki?
Aynen. Avuk- avukatlar zaten yalancıdır.
Hayatın bir anlamı var.
Ya işte bazı bir
Yani avukatlar yalancıdır aynen falan.
Doktorlar zaten hastayla ilgilenmiyor.
Aynen.
Herkes bizi bir şey olarak görüyor. Sıradan bir kağıt olarak görüyor. Ya bakıldığında e, bu noktada şunu yapmaya çalışıyorum ben. Tabii ki hani e, burada sohbet ediyoruz. Baktığında birine bir nasihat ya da doğrudan bir rehberlik etmek zor. E, çünkü kendimizi çekip çevirebilmek bile çok zor hayatta. Ya ben şöyle bakıyorum olaylara. Evet, şikayet etmek e, başlı başına bir e, zaman kaybı olarak gelebiliyor bana. Onun sebebi de şu. Yani çünkü hayatta yaşıyorsak bu hayatı bir şekilde e, hani e, mutlak ölüm karşısında hani burada şi- e, çok konu konuyu açıyor. E, öleceğini bile bile sürekli bir şeyler yapan e, tek yaratılmış ya da tek mahlukat insanoğludur. O da çok garip bir şeydir yani. Mutlak bir ölüm karşısında halen dahi bir şeyler çabalıyoruz, bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Ben orayı şöyle görüyorum. Hani şikayet benim için bir değer üretiyorsa, bir fikir üretiyorsa, yani benim hayatımı e, olumlu yönde bir tekamüle, bir ilerlemeye e, vesile oluyorsa diyeyim, sebebiyet değil, vesile oluyorsa bu noktada ben şikayet önemsiyorum esasen. Yani ne e, bir meşrulaştırma aracı olarak e, kendime görüp bir konfor alanına da atmadığım gibi aynı zamanda e, hep siz suçlusunuz, hep e, problem sizde. Yani herkes şeydir ya, herkes ötekinin dünyasına hayrandır. Aynı zamanda herkes de ötekinin dünyasına kör ve sağırdır. Böyle bir durum açıkçası.
O zaman şikayet etmek bizim için hem bir rahatlama yöntemi hem de aslında tembelliğimizin arka planındaki bir nokta. Bir de şöyle bir şey de bir tembellik türü değil midir? Mesela bütün avukatlara yalancı demek, dünyanın kötü olduğunu kabul etmek, aslında aradaki o iyileri veya aradaki o zorlukları görmek noktasında da bir tembellik. Yani bir görüş tembelliği sağlıyor hem de bir fiil tembelliği sağlıyor genel olarak şikayet etmek ve topyekün bir şekilde bir şeyi A veya B diye kabul etmek. Ben doğru mu anladım?
Ya evet evet haklısın. İşte burada şey diyorum. Ee, böyle toptancı bir şekilde iyiler ve kötüler diye bir şeye inanmıyorum. Hele hele şu zamanlarda hani Gen Z'nin yani Z kuşağının ciddi manada hani hakimiyet kurduğu yeri geldiğinde de bizim ondan fazlasıyla uzaklaştığımız ki çok hani şey bir insanlar da değiliz. Daha otuzuna gelmemiş insanlarız bakıldığında.
Ben Z kuşağıyım.
<laughs> Sen Z kuşağı mısın?
<laughs> Ben iki bin üçlüyüm.
<laughs> Rezil oldum burada.
<laughs>
<laughs> Tamam ben de otuzuma gelmedim. Neyse. Ee, şöyle bir şey görüyoruz. Hani onlar için dünya biraz daha e, nasıl diyeyim? E, doğruların, yanlışların, e, güzelin, çirkinin, e, işte ne bileyim, e, bunun ve bunun şeklinde ayrım yapıldığı bir şey değil yani.
Evet. Siyah ve beyazın, gri'nin olmadığı alanlar.
Ha, evet evet. E, oraya geleceğim hakikaten. E, şimdi şunu e, anlamakta bazen ben de çok zorlanıyorum. E, hayatta netler e, ve net şu şeklinde ya mutlak budur ve mutlak budur şeklinde bir ayrıma gidilemediğini düşünüyorum ya da gidilemeyeceğini farz, farz ediyorum. Onun sebebi de şu, hani az önce de sen de ifade ettin ya, e, baktığımızda e, bana sorarsan mutlak kötü ya da mutlak kötülük diye bir şey de yoktur. Mutlak iyi ya da mutlak iyilik diye bir şey de yoktur. Ya mesela burada bir parantez açalım yine bu konuyla bir aklıma geliyor böyle hani bilinç akışı gibi bir şey de oluyor da.
Ee, Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstünde filmi var. İzlemişsindir belki son e, şeyi.
Evet abi.
Gerçi bunu Oscar alamadı bildiğim <laughs> kadarıyla.
Aynen.
Orada şöyle bir şey var. Hani o filmde e, bir sahne vardır. E, baş karakter yani öğretmen olan ismini hatırlayamadım şu anda. O mesela e, bir e, lavaboya gidecektir. Evden çıkar yani odadan çıkar. Lavaboya gidene kadar bir anda e, set alanını görürüz biz. Yani orada Nuri Bilge'nin e, bize anlatmaya çalıştığını söylediği şey, kendisi bunu bir röportajında ifade ediyor. E, o katarsizin içerisinde kaybolmanızı istemedim diyor. Yani filme dahil oluyorsunuz, o dünyaya dahil oluyorsunuz. Tamamen hani o sahnelere, o sekanslara, o sinematografik görsellere dahil oluyorsunuz. Ancak oranın doğrudan bir gerçeklik olmadığını, onun kopukluk olduğunu da göstermek istedim diyor. Ya ben hani iyi kötü örneğini orada da vereceğim. Yine o filmde de şunu gördük biz. Mutlak iyiler ve mutlak kötüler yok mesela. Yani e, bana sorarsan iyilik ve kötülük denilen iki kavram var. E, iyi insanların da kötü yönleri var. Kötü insanların iyi yönleri de var. Yani şimdi Oğuz'a baktığında yüzde yüz iyi demek de bir hata, yüzde yüz kötü demek de bir hata. Ben mesela işim noktasında iyiyimdir. E, kendime zaman ayırma noktasında kötüyümdür mesela. Çok fazla hani adil davranan bir insanımdır. Ama bir insan kendisine adil davranmıyorsa bu insanın başkalarına adil davranması da beklenemez haliyle.
Tabii.
Hani o bağlantıyı da öyle kuruyorum bir bakıma diyeyim.
Pekala. Şikayetten girdiğimiz ve mutlak iyilikle kötülüğün tartışıldığı bir sohbet oldu. Ee, ben de süremize baktığımda birazcık sonlara geldim görüyorum. Teşekkürler abi. Ee, ağzına sağlık.
Ee, rica ederim. Yani umarım şey olmuştur, böyle bir pencere aralamaya, bir kapı aralamaya e, hani bir güzellik olmuştur.
Evet.
E, biz de buradan başlarsak ne bileyim yani her gördüğümüz, her, her öğrendiğimiz, her baktığımız meselede yani biraz faydacı olarak bakılabiliyor benim bu tavrıma da. Ben biraz hayatı şiirsel yaşayan bir insanım. E, karşılaşmalara inanırım. Tesadüflere çok fazla böyle hani itibar etmem. Hayatta her şeyin bir anlamı olduğunu düşünürüm yani. Önüme düşen bir yaprağın bile rastgele düştüğünü inanmıyorum açıkçası. O yüzden hayatın biraz daha o hani gri alanlarına yöneldiğimde daha anlamlı oluyor. Bilmiyorum hani e, biz izleyenler de umarım bu alanlara böyle e, bu şekilde yönelirse ya da yönelmeyi arzu ederse hayatta bir değişiklik olur ve şikayet etmenin getirdiği arkasındaki değişikliği de bu şekilde yaşarız.
Pekala. Modern Times Production'ın e, sunduğu Fark Yarat'ın ikinci nesil podcast'inde hepinize çok, çok tekrardan çok teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta yine farklı bir konuyu konuşacağız. O da size sürpriz olsun diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.